Konuyu açmayayım diyordum ama sürekli aklımda. İçime oturdu artık. Bugün seninle yalnız kalamadık. Konuşmak istediğim bir şey var.
Neymiş o Şeker teyzem?
Neden anlatmadın bana? Niye o kadar şeyi tek başına yaşadın?
Neyi Şeker teyzem?
Babanın katili. Biri gelip seni tehdit etmiş, para istemiş. Cenk söyledi. Bak, sakın yanlış anlama. Sana hesap sormuyorum. Kendime kızıyorum aslında. Kendi derdime düştüm. Seninle hiç ilgilenemedim. Sen de gelip bana bir şey söylemedin.
Şeker teyzem söyleyemezdim ama. Bak gerçekten söyleyemezdim. Ben Cenk'e de söyleyemedim ki zaten. Ne olur kızma bana, kırılma olur mu?
Tamam geçti Azra'cığım. Kusura bakma, bu konuyu yine açtım sana böyle.
Ben gerçekten inanmıştım o adama. Gelip bana kaydı verecek sandım. Babamın katilini bulacağım sandım. O adamın cezasını çekeceğine gerçekten inanmıştım. Ama olmadı işte.
Tamam güzel kızım, tamam. Üzülme artık. Her sıkıntı yaşamışsın sen öyle.
Mutluyum ama şimdi. Bak evleneceğim. Yeni bir hayat kuracağım. Ama işte içimde, içimde bir yerde hep bir sızı var. Babamın katilini bulmadan da geçmeyecek o sızı biliyorum.
Geçmez kızım, geçmez. Kolay kolay o acı dinmez. Ama bak yeni bir hayata başlayacaksın. Yeni umutlar yeşerecek. Her şey daha güzel olacak inşallah. Elbet bir gün her şey ortaya çıkacak. Ya o katil kimse bulunacak. Hiçbir günah gizli kalmaz çünkü. Sen de babana olan vazifeni yapmış olacaksın.
İnşallah.
Azra, kızım bak. Şeker teyzen her zaman senin yanında. Ne zaman başın sıkışırsa, bir derdin olursa bana geleceksin. Unutma, değil mi?
Her şey için çok teşekkür ederim. Senin varlığın benim için gerçekten çok önemli.